Yani şu anda çıkış trend devam ediyor ama eski zirvelere dikkat diyorum orada da yani.
Merhaba, haftanın gündemine hoş geldiniz. Meksa Portföy Araştırma Müdürü Zeynel Abidin Balcı ile beraberiz. Merhaba Zeynel Bey.
Merhaba.
Sorularıma Türkiye ile başlamak istiyorum, yurt içi ile. Şimdi Borsa İstanbul hafta iyimser başladı fakat sonrası siyasi gerilimlerle bu iyimserlik biraz kırıldı gibi görünüyor. Hep aslında hisse fiyatları şu an uygun, ucuz deniyor fakat sanki yatırımcı çok mutlu değil gibi görünüyor. Kısa vadede Borsa İstanbul'da nasıl bir yön bekliyoruz?
Şimdi borsanın ucuzluk veyahut da primsiz, oradan başlayalım. Ucuzluk kavramı göreceli bir kavram. Yani burada ucuz derken şimdi 13 FK'dayız şu anda BIST 100'de. Tümünde de 18'deyiz. Şimdi 18'i gördük şeyde BIST 100 endeksi FK olarak. Şimdi orada baktığın zaman çok böyle bir geri çekilme var ama çok da ucuz değil yani. Biz 7-8 FK'ları görmüştük. Ama primsiz olduğumuz konusunda hemfikiriz. Yani orada genel kabul görmüş bir görüş var. Doğru da şey olarak. Çünkü 2024 yılı Temmuz ayında zirve yapmıştı borsa 11.600, 11.250 ile. O zirvenin dahi biz bayağı gerisindeyiz. En son 11.600'ü baz alırsak onun da %26-27 dolar bazında gerisindeyiz. TL bazında %7, %8 gerisindeyiz. Böyle baktığınız zaman primsizlik var. Şimdi hani burada biraz da hani primsiz olması, hadi diyelim ucuz da olması alıcı çekmeye yetiyor mu? Yetmiyor. Hani borsanın literatüründe de gelen bir şey vardır. Ucuz etin yahnisi yavan olur diye. Şu anda öyle bir dönem içinden geçiyoruz. Ha, talep olmayınca şimdi bu ucuzluk ve primsiz görünüm çok fazla bir işlev kazanmıyor. Şimdi endeks neyi fiyatlıyor? Hatta biz hangi süreçteyiz şu anda? Yani piyasalar şu anda bir süredir siyasetten fırsat buldukça bir kendine gelip bir nefes alıp bir rahatlıyor. Bir yukarılara bir deneme yapıyor. Yani orada bir her yukarı çıkışta da ne hikmetse bir siyasi bir gelişme oluyor. Orada bir satış da aşağıya geliyor. Yani bir patinaj durumu söz konusu. Yani burada şimdi 11.150, 11.700, 11.000, 11.150 seviyeleri ciddi bir direnç olarak güçlenmiş durumda. Aşağıda da 10.400, 10.300 seviyesi, daha aşağıda da 10.000 seviyeleri var. Yani bir süre daha bu bantta kalacağız gibi görünüyor. Şimdi en son gelişme İstanbul Büyükşehir Belediyesi ile ilgili iddianamenin peşinden bu CHP ile ilgili biliyorsunuz bir haber akışı oldu. Önce bir yanlış anlaşılma ya da bilgi kirliliği oldu. Sonra düzeltildi ama insanların biraz da kulağına kar suyu kaçtı. Yani burada siyasetin gölgesinde kalmaya devam ediyoruz. Ekonomik gündeme ya da piyasa kendi gündemine dönmediği sürece de olumlu bir hareket olmuyor. Yani burada görüntü bir süre daha devam edebilir mi? Edebilir. 11.000, 11.150 yukarısını tavan olarak alacağız, öyle görünüyor. Aşağısını da yine bir 10.300, 10.400 ilk destek, sonra 10.000 seviyeleri gözüküyor. Yani bu bantta bir süre daha kalma olasılığımız yüksek. Hani piyasanın şimdi olumlu fiyatlamaya konu olacak bir çıpaya, bir beklentiye ihtiyacı var. Şimdi o taraf hala bir eksiklik var. Onu tamamlayamıyoruz. Tam böyle siyasetten arındığı ya da siyasetten nefes aldığı sürece biraz dönüş yapıyoruz oraya ve yukarıları test ediyoruz. Aynı böyle şey gibi biraz da hani tabir yerindeyse hani teşbih hata olmaz. Mayın tarlasında yürüme gibi. Gidiyorsunuz böyle pat diye bir şey oluyor. Bir haber geliyor. Tekrar aşağı dönüyoruz. Yani bu süreç bir süre daha korunacak gibi görünüyor. Çünkü talep bir zayıf şu anda. Mesela yabancı 31 Ekim'de biten haftada bir 246 milyon dolarlık alım yaptı ama son 4 haftadır satıştaydı. Yerli Çok gelemiyor. Faiz hala yüksek. Şimdi %40 faiz var. Bu stopajdan alındığımız zaman %30'un üstünde bir garanti bir faiz var orada. Şimdi mevduat faizinde. Şimdi borsada %30'luk bir getiri öngörülecek ki yatırımcı buraya gelecek. Ki riskli. Orada garanti bir getiri var. Burada şimdi bir risk var. Şimdi bu durum böyle olunca güçlü beklenti yok. Para girişi zayıf. Yatırımcı da beklemede kalıyor şu anda. Bu da borsayı ne yapıyor? Yukarı çıkışlarda satış, düşüşlerde tepki alımı şeklinde belli bir anda banda sıkıştırmış şekilde devam ediyoruz. Bir süre daha bu görünüm korunabilir gibi geliyor bana.
Peki birazcık da bilançolardan bahsedelim. Bilanço dönemi de büyük ölçüde tamamlandı. Açıklanan bilançoları göz önünde bulundurduğumuzda olumlu sürprizler gösteren sektör ve hisseler hangileri oldu? Yılın geri kalanında bu finansallar Borsa İstanbul'da yeni bir yükseliş dalgası yaratabilir mi? Aslında bahsettiniz ama yine de.
Ya şimdi bilançolarda şimdi 6 aylık bilançoya göre 9 aylık bilançolar bir tık daha iyi geldi. Hani en kötü geride kaldı. Şey bir parça doğru. Ha, dikkat çeken sektörler nedir diye baktığınız zaman mevsimsellik nedeniyle turizm sektörü ki burada Türk Hava Yolları ve Pegasus, perakende sektörü iyi geldi. Orada da tabii BİM ve Migros dikkat çekiyor. Bir de tabii ulaştırma, telekom sektörü. Orada da Türk Telekom ve Turkcell bilançoları daha iyi. Diğerlerine daha nispeten daha iyi. Ha bir de dikkat çeken bilançoları yok mu? Mesela Aselsan her zaman takipte olan bilanço olarak görülüyor. Artı şimdi gıda sektöründe Kola'nın iyi bir bilançosundan söz edilebilir. Bir de tabii böyle şimdi holdinglerde mesela bir Koç Holding karını artırdı ama beklentilerin altında kaldı görüşü ortaya çıktı. Ama yine de iyi bir bilanço sayılır. Artı Sabancı Holding ve Alarko Holding'de de böyle zarar ama zararlarında ciddi bir azalma var. Onlar dikkat çekiyor. Ama bir de tabii burada bankalar. Bankalarda şimdi karlılık devam ediyor. Orada tabii enflasyon muhasebesi bankalara uygulanmadığı için onun da bir şeyi var. Tabii ciddi bir katkısı var. Bir de şu var, son dönemde hani bankalara niye enflasyon muhasebesi uygulanmıyor gibi bir şey var. Yani bankalar şimdi itibar müessesesi. Yani orada şimdi büyük bankalardan birinin mesela zarar gösterdiğini düşün mesela, değil mi? Yani Moody nezdinde ciddi bir güven kırılması yaratacak. Yani muhtemelen bu bankalara istisna tutulurken yani bu da dikkate alınmıştır diye düşünüyorum şey olarak.
Peki biliyorsunuz geçen hafta Merkez Bankası enflasyon raporunu açıkladı. Bundan sonra hem enflasyonu hem de bu bilançoları değerlendirirsek bizi nasıl bir süreç bekliyor yıl sonuna doğru?
Ya şimdi enflasyon sunumunda tabii dikkat çeken 5 puan bir yukarı revize var enflasyon tahminlerinde. Şimdi burada hani piyasanın son dönemdeki algısı şuydu. İşte enflasyon düşüş eğiliminde, buna bağlı olarak da Merkez Bankası faiz indirimine gidiyor ve bu da piyasa için önemli bir çıpaydı. Önemli beklenti yaratmıştı. Yani piyasa siyasetten yüzünü ekonomik piyasa gündemine çevirdiği zaman bunu fiyatlıyor ve olumlu etki ediyordu. Ama şimdi orada bir kırılma söz konusu. Mesela Eylül enflasyonu yüksek geldi. Ekim piyasa beklentilerinin altında geldi. Ondan önce de Merkez Bankası zaten 100 baz puan faiz indirimine gitmişti. Şimdi enflasyon da aslında para politikası tarafında yapılacak olanlar yapıldı. Yani şimdi işin maliye tarafı, temel iktisat tarafında o bekleniyor. Şimdi hani enflasyonun şimdi köpüğü alındı, ne yapıldı? Faiz yükseltildi. Kur ve talep baskılanarak enflasyonda belli bir mesafe alındı. Para piyasaları yapacağını yaptı. Şimdi buradan ötesi enflasyonu düşürmek, yani enflasyonu düşürmek niye önemli? Aslında bir ayağı faize dayanıyor, onun ayağı da borsaya da piyasalara dayanıyor. Şimdi enflasyonu da aşağıya çekmek için, yani bizdeki enflasyonun şimdi tanımını da biraz orada şey yapmak lazım. Bizde şimdi Müzmin enflasyon, yapışkan enflasyon, maliyet enflasyonu, bunlar hepsi tamam. Biz şimdi faizi yükselttik, işte talebi aşağıya baskıladık. Yani ücretlendirimi de ona göre yaptık. Belli bir yere geldik ama buradan sonrası için artık yapısal, işte bu yapısal enflasyon, bunun önüne geçmek lazım. Burada ne var? Mesela gıda bizde önemli bir enflasyon üzerine ağırlığı olan bir sektör. Mesela %25'e yakın, %24.96. Ama gıdada şimdi hani enflasyonu aşağı çekmek için ne yapmak lazım? İşte bu daha fazla ve ucuz üretmek lazım. Mesela bu kimin işi? Maliye Bakanlığı'nın işi değil. Bu şimdi yapısal bir önlem gerektiriyor. Mesela biz bu 2018-2019 yıllarında bu soğan patates fiyatları çok yükseldi. Bir çalışma yapmıştık. Yani 1990'lı yıllardan hatta 2000'li yıllardan itibaren 10-15 yıl, 20 yılı kapsayan bir çalışma yapmıştık. 15 yılı kapsayan. Orada şimdi mesela nüfus artışıyla gıda üretimleri, üretim veya kalem bazında verebilirim. Eş zamanlı ya paralel yükselmiyor. Mesela hatta bazı ürün kalemlerinde düşüş var 90'lı yıllara göre. Şimdi gıda fiyatlarının işte biraz da bana düşmemesinin sebebini biraz da burada aramak lazım. Mesela orada tahıl üretimine toplamına bakıyorsun. Mesela bir gerileme vardı. Aklımda kaldığı kadarıyla söyleyeyim. Zaten deniz ürünlerinde yarı yarıya bir düşüş vardı. Böyle hani şeyler var. Mesela küçükbaş hayvan sayısında düşüş vardı mesela son 15 yılda. Ama bu 2017-18 rakamları. Ondan sonra güncellemedim o verileri. Onun için çok fazla da şey yapamayacağım. Yani burada diyeceğim şu. Yani gıda sektörü şimdi gıda fiyatları enflasyon üzerindeki ağırlığı nedeniyle çok önemli. Bunu düşürmek de ancak yapısal önlemlerle olacak bir şey. Yani 2026 yılı için %13, %19 tahmin hedefi konuldu. Yani ulaşılabilir mi? Bugün politikalarla ulaşılabilir tabii ki ama kısa vadede çok da kolay görünmüyor. Şimdi enflasyonda hani bir kemikleşmiş bir seviye var. Şimdi onu aşağıya kırmak için bu mesela kur orada önemli. Kur geçişkenliği önemli. Mesela kur aşağıya gelmedikten sonra işte gıda fiyatları aşağı gelmedikten sonra yani onları da o seviyelere ulaşmak da biraz zorlaşacak. Yani bu kısa vadede olacak bir şey gibi görünmüyor ama doğru şeyler yapılırsa ya da uygun bir politikayla yapılabilir mi, ulaşılabilir mi? Ulaşılabilir. Hani burada enflasyon dediğin gibi sadece böyle reel ekonomi şey değil, aynı zamanda yani faizle ilintili olduğu için, faiz de piyasanın bir önemli parametresi olduğu için direkt olarak bir piyasanın ya da borsanın da takibinde olan bir şey.
Peki biraz yurt dışına geçeyim o zaman. ABD borsaları hükümet kapalıyken gelen belirsizlik ve likidite daralmasıyla bir dalgalanma yaşadı. Hükümetin açılmasıyla birlikte de gelen rahatlama bu dalgalamayı yatıştırır mı? Yoksa borsada yeniden yükseliş için yeniden güven arayışı mı başlar?
Ya şimdi bu hükümetin yeniden açılacağı, hatta bütçe konusunda Cumhuriyetçilerle Demokratlar anlaştığı haberinden itibaren borsada bir çıkış var. Şimdi bu çıkış mesela ne yaptı? Dow Jones'u zirvesi yeni bir rekor kapanış yaptırdı. Nasdaq'ta yapamadı. S&P'de de zirveye yaklaştırdı. Ama Nasdaq'ta biraz daha zayıf geldi. Bunun sebebi de şu. Bu yapay zeka ve teknoloji firmalarında biliyorsunuz bu Powell'la başlayan bir aşırı değerli bir algısı verildi. Bunu diğer piyasa oyuncuları da ya da piyasadaki görüş bildiren yetkili ağızlar da teyit etti. Şimdi burada yani borsanın artık Amerikan borsalarının değerli hisselerin değerli olduğu. Ama orada tabii esas aslan payı şeyde, yapay zeka ve teknoloji firmalarında. Ama şimdi şöyle bir şey oldu. Artık böyle aşırı değerliden şimdi balon var mı tartışmasına döndü. Şimdi de Tam primli ama balon yok noktasına geldi. Ama görünen bir şey var. Çıkış trendleri devam ediyor orada. Yani burada sadece Amerikan borsalarıyla sınırlı kalmadı. Almanya DAX endeksi de benzer bir şey yaptı. Artı Çin Şangay borsası 15 yıllık 10 yıllık yatay hareketini tamamladı. 4000'in üstüne attı. Nikkei endeksi Tokyo zaten 51 bini geçti. Bugün bu sabah itibariyle o zaten rekor üstüne rekor kırmaya devam ediyor. Yani borsalarda genel bir çıkış trendi var. Yani bu trendi böyle hani bir kesintiye uğrar, bir şey olur, böyle bir beklenti de şu an için yok. Ha bir düzeltme beklentisi var mı? Var. Ama bu hareket daha korunacak gibi görünüyor. Ha bunun şimdi devamı işte 2026'ya kadar uzar mı? Oraya kadar işte taşar mı? Onu artık yine şey yapıyor ama primli dış piyasaların, dış borsaların primli olduğu konusunda hem fikir var, bence de doğru. Ama şu anda devam eden bir trend var ki yatırımcının en iyi dostu trendtir diye bir çok klasik bir laf var. Biz şimdi trendi takip edeceğiz. Şu anda iyimserlik devam ediyor. Ha bize bir faydası var mı içeriye? Yok. Biz kendi iç dinamiğimize, iç gündemimize döndük. Kendi kendimizle uğraşırken dışarıda ciddi bir rally yaşanıyor ve yaşanmaya devam ediyor. Bir süre daha etkisi devam eder mi bu şeyin? Edebilir.
Peki birazcık altın ve gümüşten bahsetmek istiyorum. Geçtiğimiz haftalarda 4000 doların altında seyreden bir ons altın vardı ve 50 doların altında da seyreden bir gümüş vardı. Şimdi ise iki enstrümanda da ciddi bir yükseliş söz konusu. Bu iki enstrümanda yatırım yapan veya yatırım yapmak isteyen yatırımcıları nelere dikkat etmeli?
Ya şimdi önce bu yükselişin nedenine bakmak lazım. Şimdi hani temel parametre olarak altın fiyatını etkileyen değişkenler nedir? İşte faiz, enflasyon, Merkez Bankası politikaları, jeopolitik riskler, doların değeri falan gibi böyle 5-6 tane böyle temel parametre var. Ama şu son dönemdeki çıkış, mesela altın 3900 doların altını gördü onsu. Şu anda 4250 dolara yaklaştı. Şimdi orada bir de bunu tabii gümüş de takip etti. Artı sadece bununla sınırlı kalmadı. Mesela onu platin, paladyum ve bakır gibi emtiaları da takip etti. Orada şey şu, bir son dönemde Amerikan ekonomisinde bir ciddi soğuma emareleri var. İşten çıkarmalar artıyor falan. Artı bu kapanmanın sonlanmasıyla, bütçenin yeniden açılmasıyla birlikte veriler gelecek. O veriler Amerikan ekonomisindeki yavaşlamayı teyit eder şekilde gelecek şeklinde bir beklenti var. Bu da ne yapacak sonuçta? Bu da sonuçta gidip Fed'in faiz indirim beklentisini güçlendirecek. Şu anda mesela 25 baz puan şeyi 90'lardan 68'lere düşmüştü. Yine tekrar yükselmeye başladı. Ardından çok cılız da olsa bu 50 olabilir mi? 50 baz puan olabilir mi? Konuşuluyor. Yani oradaki temel beklenti şu anda temel fiyatları yukarı çeken temel etken Fed'in yine faiz indirim beklentilerine dayanıyor. Bunu tabii diğer emtialarda gümüş başta olmak üzere kıymetli maden takip ediyor. Ha burada şimdi neye dikkat etmek lazım? Şimdi dolar ons grafiğine baktığımız zaman 4381'de bir daha önce döndüğümüz ciddi satış yediğimiz bir tepe var. Zirve var. Orası geçilecek mi, geçilmeyecek mi? Şimdi 4200'ün üzerindeyiz. Arada bir 4270 direnci var ama herkesin aklında şimdi 4381 direncinin geçip geçilmeyecek noktası. Orada bir satış muhtemelen yine gelecektir diye bekliyor. Kar satışı gelecektir diye bekliyorum. Ama orası kırılırsa o zaman bir 4600-4700 şeyi görünüyor. Direnci veyahut da hedef olarak görünüyor. Bunun gram TL olarak baktığımız zaman da işte 5900-6000 seviyeleri tabii ki şu anda oraya dikkat edeceğimiz nokta. Aşağıda da ne olacak? Aşağı dönüşlerde ne olacak? Şimdi 4000 psikolojik bir destek olarak yine takip edilebilir. 4000 üstünde yine pozisyonlar korunabilir şey olarak. Ama şu anda orada çıkış trendinin biraz daha yukarıyı zorlayacağı, oralardan kar satışı gelip gelmeyeceğine bakmak lazım. Dikkat edeceğim şey nokta orada eski zirve seviyesi. Gümüş tarafına bakarsak gümüşte de 54.70 seviye zirvesi var. Sert satış yedik oradan ve 46'lara kadar çekildik. Şimdi tekrar o seviyeleri alıyoruz. Oradan bir satış gelir mi? Gelebilir. Muhtemeldir. Ama orası kırılırsa ne olur tabii onu da düşünmek lazım. Onu da tabii hesaba katmak lazım. Eğer o zaman da 54.70 kırılırsa o zaman 56-57 seviyeleri, sonra da 60 seviyeleri teknik olarak gözüküyor. Yani şimdi burada işte yine tabii burada FED beklentileri eş zamanlı giden bir yükseliş var. Orada şimdi Aralık toplantısında Fed'in de ne ölçüde faiz indirecek? Yani yüzdesine bakmak lazım. Yani şimdi dikkat edeceğim. Yani gene kalkıp da %60'lara düşerse faiz indirim olasılığı o tabii çıkışta zayıflayacaktır doğal olarak. Yani şu anda çıkış trendi devam ediyor ama eski zirvelere dikkat diyorum orada da yani.
Bir de petrol sorayım o zaman en son olarak. Brent petrolde beklenenin aksine düşüş eğilimi var. Bu düşüş geçici bir düzeltme mi yoksa üretim fazlası ve zayıf talep ortamında daha kalıcı bir gerileme beklemeli miyiz?
Şimdi petrolde uzun süredir bir baskı var. Bu baskının nedenine baktığımız zaman arz fazlası ve talep zayıflığına dayanan orada bir fiyatlama var. Uzun süreden beri devam ediyor. En son buna geçtiğimiz günlerde OPEC grubunun aldığı şey var. OPEC'in aldığı bir 1 Aralık'tan itibaren üretim artışı kararı var. O da geldi üzerine. Bir de az önce yayınlanan bir Uluslararası Enerji Kurumu'nun şeyi var. 2026 yılında arz fazlası hedefini yukarı çekti. Şimdi durum bu olunca doğal olarak bu petrol fiyatlarına düşüş ve satış olarak yansıyor. Yani çünkü talep zayıf, arz fazlası var. Şimdi talebi ne belirler? Arz talep dengesi belirler. Değil mi? Şimdi temel denge budur. Şimdi burada iş nereye kalıyor? Şimdi Rusya'ya bir ambargo uygulanacak mı? Orta Doğu'da yeni bir işte petrol tedarik bozacak bir gerginlik ya da Allah göstermesin savaş olacak mı? İş buraya kalıyor. Burada eğer jeopolitik bir gelişme de olmadığı sürece bir süre daha petrolde bu baskının devamını beklemek mümkün. Aşağısı neresi? Teknik olarak baktığımız zaman 60 ve 58 önemli bir destek bölgesi. Özellikle 58 bu pandemiden sonra test ettiğimiz yerdi. Yukarıda da 66 ve 70 dirençleri gözüküyor. Yani bir süre sanki böyle 60 ve 66 bandında, biraz daha bandı genişletirsek 58 ve 70 bandında kalacağız gibi görünüyor ama şu anda kısa vadede çıkış pek, yani temel verilere baktığımızda pek mümkün görünmüyor ama desteklere vurur, oradan spekülatif bir atak olur ya da jeopolitik bir gelişme olur tabii. Bu artık onu izleyip görmek lazım.
Çok teşekkürler değerli yorumlarınız için Zeynel Bey. Haftanın gündemini izlediniz. Yeni videolardan anlık haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri etkinleştirmeyi unutmayınız. Bir sonraki yayında görüşmek dileğiyle.